Devlet modeliyle yapılan yollar ambulansların kabusu oldu. Ambulansın ücretsiz geçebilmesi için bir vakaya gittiğinin ispatlanması gerekiyor. Zamanla yarışan sağlıkçılar ispatlayamazsa cebinden ödeme yapmak zorunda.
Ambulanslar otoyollardan geçerken bir vakaya gittiğini ispatlamak zorunda bırakılıyor. Bunun halk sağlığı için tehdit olduğu ifade ediliyor.
Sosyal devlet anlayışına aykırı bir şekilde yurttaşlar hastalandığı için adeta para cezasına çarptırılmaktadır.
Ocak 2024'ten beri ambulanslar yap işlet devret modeliyle yapılan yollardan ücretsiz geçemiyor. Ücretsiz geçebilmesi için ambulansın bir vakaya gittiğini ispatlaması gerekiyor.
Can havliyle 112 birimine ulaşan yurttaşlar ve fedakarca sağlık hizmeti sunan sağlık profesyonelleri bir de özel şirketlere bu durumu ispatlamak zorunda bırakılmaktadır.
Bu durumu ispatlayamayan 112 çalışanı geçiş ücretini kendi cebinden ödemek zorunda.
Bir yandan insan hayatını kurtarmak için zamanla yarışan 112 çalışanı da özel otoyollardan geçtiği takdirde kendi cebinden ödeme yapmak zorunda bırakılmakta.
Genel Sağlık-İş Sendikası sosyal devlet anlayışına aykırı olarak nitelendirdi. Özel şirketlerin hastaların bu durumunu fırsata çevirebileceğini ifade etti.
Siyasi iktidar sağlığı ticarileştiren politikalarından derhal vazgeçmeli, halk sağlığını önceleyen ulusal, kamucu, halkçı sağlık politikalarını yeniden hayata geçirmelidir.